Söyle. Söyle oğlum.
Söyle Viktor.
Bak Ayşe teyzen seni dinliyor. Söyle.
Ama.
Assalı biyu.
Aşağı
Naile teyzeciğim. Söyle.
Naile teyzeciğim.
Huriş teyze de.
Hoş geldin kaka.
Naile teyze. Huriş teyzen sana ne aldı oğlum?
Araba.
Şu telefonu kim aldı?
Araba.
Ha, araba telefonu aldı. Naile teyzeciğim de. Bir söyle oğlum. What's your name? Victor, what's your name? Sen İngilizce biliyor musun? Yes.
Ne?
Babanı seviyor musun? Anneni seviyor musun? Düşeceksin lan.